Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. dokuz Mayıs Perşembe günü gündüz Ankara Altılı Ganyan e, yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Perşembe günü on koşulu bir yarış programı var Ankara'da. Dolayısıyla iki tane altılımız var. Sadece bir tanesi kum pistte, diğer dokuz koşu çim pistte. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden rica ediyoruz. Yine kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Programda on koşu kalabalık bir pro-, e, program mevcut. O yüzden çok detaya girmeyeceğim. Kısa kısa tüm koşulara geçeceğiz. Birinci koşuyla birinci altılı saat on üç otuzda başlıyor. Meydan üç yaşlı Arapların dişilere ait bir meydana bin metre çim pistte düzenlenecek. E, bu yarışta favorimiz sekiz numaralı Nergis'li olacak. Müslüm Çelik'le ilk yarışında çim pistte koşmuş ve üçüncü olmuştu. Burada e, ilk at olarak yazılması lazım. Arkasından altı numaralı burada e, Karanura. O da ilk kum yarışında ikincilik elde etmişti. Onun dışında dokuz numaralı Okaliptus Hışman Çizik idaresinde, o da kumda bir yarış gördü. Çimde daha iyi koşabilir. Sonuçta kısrak babası Demir Kazık. Çimi iyi yapar genelde. E, dolayısıyla sekiz, altı ve dokuz önceliklerimiz burada. sekiz, altı, dokuzun dışına çıktığımızda ilk startları olacak olmalarına rağmen bir numaralı Bendeme Özcan Yıldırım'la iki numaralı Benim Sultanım Ercan Çankaya ile sürprizde düşünebiliriz. İki safkanın da orijini gayet değerli, önemli, verimli annelerden geliyorlar. Üretken anne nesilleri var. Kazandıran anne nesilleri var. O yüzden bir ve ikiyi bu yarışla beraber takibe almakta fayda var. Birinci koşuyu sıralamamız sekiz, altı, dokuz ön planda, bir ve iki sürpriz. İkinci koşuyla devam edelim. dört yaşlı Arapların şart on dokuz bin dokuz yüz metrelik çim pist yarışı dokuz ismin mücadelesinde burada bankomuz var. Açıkçası ben beş numaralı Büyüksu'nun bu grubu geçebilecek düzeyde bir isim olduğunu düşünüyorum. Mehmet Akyavuz idaresinde Kurteli Kürsü'nün safkanı beş numara bankomuz olacak bu yarışta. Büyüksu sevdiği çim pistte tektir. Üçüncü koşuyla devam edelim. dört yaşlı Araplar şart üç bin dört yüz metrelik bir yarış. Burada beş numaralı Son Silah Müslüm Çelik'le favorimiz, bir numaralı Azimli Vedat Abiş'le ikinci atımız. Daha sonra yeri olanlar yedi numaralı Atabeyli'yi Mehmet Akyavuz'la ve altı numaralı Altın Ender'e de Hışman Çizik'le değerlendirebilirler. Ankara'da üçüncü koşudaki sıralamam beş, bir, yedi, altı.
Dördüncü koşuya geldik. Şart dört, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kum yarışı. Yedili plasede bu yarışla başlayacak. Ben bu beş atlı yarışta iki atı birbirinden ayırt edemedim. iki numaralı Full Moon Özcan Yıldırım'la ve üç numaralı Haaland Hışman Çizik'le bu iki atı birlikte yazmak istiyorum. Şimdilik duruma göre burayı teke düşürebiliriz yarış saatleri yaklaştığında. Şimdilik iki üç iki atla geçiyoruz. Beşinci koşuyla ikinci altılımız saat on beş otuzda başlayacak. Handikap on dört dişilere ait bin dört yüz metrelik bir yarış. üç yukarı İngilizlerin mücadelesinde ikinci altılının başlangıcında favorimiz burada iki numaralı Secret Love olacak. elli üç buçuk kilo Mehmet Salih Çelik'le sevdiği için pistte bir Torok yavrusu olarak iki numaralı Secret Love ağırlığını hissettirmeli diye düşünüyorum. Rakipleri üç numaralı Lady Despina İsa Akyavuz idaresinde. Onun dışında dört numaralı Hazy Daisy Fatih Sultan Mehmet Sansar aprantisiyle ve son olarak da beş numaralı Kringoma buranın sürprizini ilk ayakta yapabilir. Lionheart temsilcisi Mehmet Keskin'le. Sıralama ikinci altılının başlangıcı için iki, üç, dört, beş şeklinde. iki, üç, dört, beş. Altıncı koşuya geldik. Maiden üç yaşlı Araplar bin metre için pistte start alacak. Bu yarışta favorimiz beş numaralı Görkemli Kız Vedat Abiş'le e, çim pistte daha da iyi koşması gereken bir orijini var. Sakarbaşı ve İbocan'dan dolayı. Birinci atımızdır burada beş numara e, Görkemli Kız'ın arkasından sekiz numaralı Kumru Sultan'a Müslüm Çelik'le yazabiliriz. Onun dışında yere olanlar on üç numaralı Siyah Fırtına, çok değerli bir orijini var. Annesi Stromgirl çok özel bir safkandı. Ve son olarak da on iki numaralı Polikromo Ali Yıldız'la yazabiliriz. Sıralama bu yarışta beş, sekiz, on üç, on iki. Biz bu şekilde beş, sekiz, on üç, on iki ile geçiyoruz. yedinci koşu handikap on beş dişlere ait dört yukarı Araplar bin altı yüz çim. Burada bir numaralı Balbalam Apranti Enes Bozdağ'la Kurtar Ekürüsü'nde safkanını yazıyoruz. iki numaralı Kaçar Kızı burada yine Apranti Fesih Çetinbaş idaresinde ikinci atımız olacak. Son yarışında ikinci tamamlamıştı zaten. Onun dışında üç numaralı Gül Nisacan yine aprantisi Furkan Himle ve beş numaralı Durdur Beni de Ercan Çankaya ile yazabiliriz. Sıralama bir, iki, üç, beş. sekizinci koşuya geldik. üç yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik yarışı şart dört. Burada altı atın mücadelesinde ikinci altılar için bankomuz geliyor. bir numaralı Kuidama Grande ve Databiş'le uygun grupta bankomuzdur. Bu safkana ideal pist ve mesafesini tek tutuyoruz.
Devam edelim. dokuzuncu koşu handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çimde gerçekleşecek bir yarış. Burada koştuğu üç yarışın ikisini kazanan üç numaralı Last Shot Mehmet Salih Çelik'le favoridir. Rakibi yedi numaralı Varda Vela olabilir. elli iki kilonun hafifliğiyle Erhan Aktuğ'yla. Onun dışında altı numaralı Sky Spy Müslüm Çelik'le elli iki kiloyla iyi koşabilir. Ve son olarak da yine bir başka Kurteli Kürsü'nün safkanı dört numaralı Adamant Warrior Mehmet Akyavuz'da düşünüyoruz. Sıralamamız üç, sekiz, yedi, üç, düzeltiyorum üç, yedi, altı, dört. üç, yedi, altı, dört. Ve son koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin metre çim pistte gerçekleşecek. Burada e, galoplarında biraz daha ön plana çıkan üç numaralı Ay Sarısı Müslüm Çelik'le ve altı numaralı Cibek Hatun Mehmet Akyavuz'la benim favorilerim. üç ve altının dışına çıkarsak yeri olanlar burada kimleri yazabilir? Ben şahsen beş numaralı Cehter'den Mert Ali Solmaz'la ve bir numaralı Araklı Güzel'den de Mehmet Salih Çelik'le iyi yarış bekliyorum. Yine bu arada Araklı Güzel'in de anne kardeşleri çok değerli isimler, bol kazandıran isimler. O yüzden Can Özüm'ün yavrusu sonuçta iyi bir annenin temsilcisi. Araklı Güzel buranın sürprizi olabilir. Sıralama üç, altı, beş, bir. Son koşu bu şekilde. Böylece on koşu yorumlamış olduk. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerimizi de yine kanalımızdan izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Son karar tabii ki sizlere ait. Bizlerle aynı düşüncede değilseniz mutlaka değişikliklerinizi yaparsınız. on koşuluk programı bu şekilde tamamladık. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.